Ben inanmıyorum. Bence şov yapıyor.
Böyle şov mu olur canım sende?
Niye tecavüzcülerden biriyle evlenmiş o zaman?
Mecbur kalmıştır.
Zaten kocası olan bir şey yapmamış ama.
Yaşaranlardan para sızdırmaya çalışıyorlar.
Aa, Yaşaranlar bizim başhekimin arkadaşı biliyorsunuz değil mi?
Tabii canım. Yatmıştı geçenlerde uzun uzun.
Peki siz şeyi biliyor musunuz?
Abi Mustafa'yı falan dinleyemeyeceğim Allah aşkına ya. Sonra ara. Başka zaman konuşalım olur mu?
Dinle, bir haberim var sana. Ambulans ayarlandı. Annemi İstanbul'a naklediyorlar yarın.
Oo ne güzel.
Bil bakalım hangi hastaneye?
Başka hastane bulamadınız mı lan? Bir de haber mi veriyorsun sürprizmiş gibi salak salak?
Sevinirsin zannettim, ne yapayım?
Lan neyine sevineyim oğlum? Kıza söyleyecek yalanım mı kaldı? Yüzüne bakacak halim mi kaldı? Neyine sevineyim ya?
İçki mi içtin sen bu saatte?
İçkiliyim ne olacak?
Erdoğan yapma böyle, bir de seninle uğraşmayalım bak. Vallahi G S M şirketlerinden bir şey çıkacak diye zaten ödüm kopuyor. Telefonda bile konuşmamamız lazım böyle şeyleri.
Oğlum vallahi şeytan diyor ki git konuş. Her şeyi itiraf et ya. Vallahi çekilir dert değil lan. Çekilir dert değil yemin ediyorum.
Erdoğan kendine gel, Vural gibi konuşup durma. O da böyle konuşarak yedi kafayı.
Keşke söyleseymiş lan. Vallahi keşke söyleseymiş ya. Bizim yapamadığımızı o yapsaymış. Hiç olmazsa cezamız neyse yatardık çıkardık ya. Ya niye uğraşıyoruz biz bu kadar?
Lan oğlum ben senden korkmaya başladım artık. İçkiden beynin sulandı senin. Telefonda konuşma böyle şeyleri.
Vural. Vural.
Leman Hanım.
Vural buraya bak. Vural.
Leman Hanım niye kalktınız siz? Hadi dönün yatağınıza, hadi yatmanız lazım.
Vural gelmiş. Aşağıda bak oğlum gelmiş. Vural. Ama beni görmüyor.
Leman Hanım.
Vural bırak.
Yapmayın lütfen.
Vural.
Lütfen.
Vural. Vural buradayım ben Vural. Vural bana bak. Vural. Vural.
Hemşire Hanım.
Vural. Vural oğlum bir tanem. Vural. Vural. Buradayım oğlum bana bak Vural. Gel bir tanem al beni Vural. Gel. Vural bırakın beni. Vural. Buradayım oğlum gel al beni.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Kurtar beni Vural. Bırakın. Vural.
Ya, ya çıldırttın kadını be!
Sen ne biçim insansın?
Seni, seni şikayet edeceğim hain!
Reşat ne oluyor?
Baba, terbiyesiz adam ya.
Utanmaz!
Buradayım, gel al beni. Hepsi kurtarın beni. Vural! Gel al beni oğlum, buradayım.
Lütfen oturun, oturun lütfen. Lütfen oturun hanımefendi.
Buradan gitsem de gözüm üstünde olacak. Mümtaz sen de bizim arabayı getir de gidelim.
Tamam. Efendim Fahrettin Bey.
Sayın seyirciler, Başbakan Erdoğan bugün İstanbul'da bir dizi açılış Bu törenlerde
Mustafa? Nerede kaldın oğlum? Aramadın da hiç merak ettim.
Anne, otursana şuraya, sana bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu? Kim o? Yazıklar olsun.
Dur anne.
Bir saniye bile durmam onunla bu evde.
Ya bir dakika dinle.
Bırak. Gelmem ben böyle emrivakilere. Onunla aynı çatı altında kalamam ben.
Anne bak lütfen. Otursana şöyle, sana bir şey söyleyeceğim.
Bırak Mustafa, bırak. Evin hanımı geldi. Bana yer yok artık bu evde. Gidiyorum ben. İstediğiniz gibi güle güle oturursunuz. Allah muhabbetinizi artırsın.
Anne lütfen.
Anne deme bana. Anne deme. Senin gibi oğlum yok benim. Şuna değiştin ya bizi. Babanın yüreğine indirdin, benim de canıma kastediyorsun.
Hacer hamile. Senin torununu taşıyor. Sen istemiyorsun diye karımdan ayrılamam anne. Çocuğu ortada bırakamam. Lütfen gözünü seveyim, anlayışlı ol. Hacer benim karım, senin de gelinin oluyor. Lütfen artık bunu kabul et. İkinizden de vazgeçmem mümkün değil anne. Yapma, zor durumda bırakma beni. Lütfen. Hadi izin ver de elini öpsün. Anne!
Ben başıma geleceği biliyordum.
Kabul edecek Hacer. Başka çaresi yok. Alışmak zorunda. Her şey yoluna girecek. Bak sana söz veriyorum, her şeyi düzelteceğim. Lütfen sen de gayret et. Yardımcı ol bana. Bebeğimiz için.
Paketlerimizin hepsini vakumlu rica ediyoruz.
Hemen efendim.
Mümtaz, şunları istersen arabaya bırakıp da geliver ha.
Tamam.
Daha çok dolaşacağız çünkü. Bu paketlerle dolaşıp yorulma bence.
<laughs> Yandık.
Babacığım bir de lokum alalım. Çifte kavrulmuş.
Alalım.
Bakayım paketler nasıl oldu?
Bu şekilde efendim. İstediğiniz gibi karışık.
İçine badem de eklediniz değil mi?
Ekledim efendim.
Anneme çok güzel bir kilim aldım kapalı çarşıdan. Bayılacak. Nicole'de bir tane tişört aldım. Böyle burasında Boğaz Köprüsü'nün resmi var. Bir de böyle hani işli seramik tabaklar olur ya, onlardan aldım. Baba inşallah onlar kırılmaz giderken. Gerçi ben onları el çantamda taşırım. Babacığım, yapma lütfen. Uğurlamaya geleceğim demiş ya.
Belki dedi.
Ama aramış, baba demiş sana. Kabul etti demek ki.
Affetmesini istiyorum ben.
Bence araması bile affettiğinin işareti. Ama sen illa ağzından duymak istiyorsan
Son anda vazgeçip gelmeyecek diye korkuyorum.
korkma. Gelecek.
Gitmeden önce son bir defa göreyim, başka bir şey istemiyorum.
Babacığım.
Kaç kutu lokum vereyim efendim?
O da yarın gelecek, bak böyle sarılacak sana, babacığım diyecek.
Bak beyefendi kaç kutu lokum vereyim diye soruyor.
Heh. Em, anneme, teyzeme, e, Nikole. on iki kutu olsun, yarımlık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.